Oturup oturup sen koltuk. Oy! Ben normal vurma. Ha, çok akıllısın değil mi sen?
Lan.
Öyle deli gibi esme başım
O babayım ya.
Ne oynuyoruz kanka?
dönüyor.
Sniper.
Kardeş fark eder mi?
Ben Groza çektim.
Canını yanar ha Sezar.
Ha?
Sana söyleyeyim bak, canını yakarım sniper'dan.
Tamam.
Ya bu ne ya? Ben susturucu taktım buna ya. Saçmalığa bak ya.
Canını çok yakarım kardeş.
Team match, let's go.
Biraz
Helal. Yak benim canımı Saitçim.
Parçala onu.
Hop!
Ya benim ekran çok karanlık ya.
Hadi bakayım.
üç, iki, bir.
The blue team has scored for the first time!
<laughs>
What a shot man.
Clear!
What?
Oo. Okan.
Şimdi nasıl gaza geldi bak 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 iki kişi vurdu ya. Bir özgüven geldi şu an.
Özgüven patlaması var şu an.
<laughs>
Lan iki kişi birden. Hadi bakayım. Tererem tem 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 tererem tem terem tererem tem terem terem terem.
Hayır ne yapıyorsun ya?
Kanka iyi, sen ne yapıyorsun? Okan çok...
Kardeş o ne ya?
Okan hala pusuyorsun, hala pusuyorsun, hiç değişmemişsin lan.
Kardeş ne yapayım? Bu bilgisayarda böyle oynanıyor.
İyi sen, iyi sen hiç mi değişmez ya?
Reloading!
Kardeş bu bilgisayarda böyle oynanıyor, ne yapayım?
Hi guys bro.
Böyle geri kaçacaksan ha, oynamayalım.
Konuşma lan. Trek. Geri kaçacak sanmış. Hop! Ay! Yemin ederim var ya, mouse gitti.
Hadi bak.
Mouse elimden gitti valla.
Allah Allah.
Nereye gitti?
Mouse uzaklaştı.
Geri çağır geldi. Mouse oturumdan ayrıldı. Nerede o?
Kolsuzluk.
Lan o kadar ölmüyor. Ya saçmalığa bak ya.
Yedi tane, yedi tane, yedi tane. <laughs> Sen de yedin bir tane.
Niye ölmüyor? Niye ölmüyorsun?
Sen de bir tane yedin. Niye ölmüyorsun? Niye ölmüyorsun sen?
Saitçim bir çıkar mısın? Ya Allah. Oh! <laughs> Ay! Helal olsun valla.
Dayı tokatlanıyorsun ha.
Eyvallah bedava.
Ha tamam. Kimse söyleme. Oğlum sağlı sollu gelirseniz bebekte tokatlar. O ne öyle? Bak.
Aa!
İlk sayıladı gidiyor. Oo, hadi bakayım chatte şimdi iki yüz tane daha kurbanlık koyun gönderen var. Çok teşekkür ediyorum Ebru, keseye bereket.
Yazık lan, adam havada öldü.
Adam A V M öldü bir de ya.
İyi var ya.
Oo.
Böyle bir saçmalık olamaz ha. Yemin ederim her birinde de sıkıyorum, hep kafa gitmesi lazım sana. Saçım bir daha kafa göstersin oradan.
Değmedi ki.
Allah'ın istiyorsan bir kafa gösterir misin canım?
Hazır mısın?
Evet hazırım şu an. Evet.
Bir daha göstereceğim. Önce sen açık o zaman.
Ha, çok akıllısın değil mi sen?
Lan.
Hazır mısın?
Evet.
Dedi ve öldü.
Yedin.
Sait onu tokattı ya.
Hadi dümdüz bakacağım. Aa dümdüz bakacağım, adam beni bekliyor zaten.
<laughs>
Öyle herkese düz bakma kardeş.
No mercy!
Lan nasıl yemedi ya? Saçmalığa bak.
Hello.
Killing spree for the red team!
Aa Sait soldaymış. Lan ben zaten saklanıyor ha.
Sait saklanacak Sait.
Hmm, aynen Sait saklanacak.
Hazır mısın bebeğim?
Sait'i yanlış tanımışsın ya.
Hazır mısın yavrum?
Bak nasıl bana oynuyor, bak nasıl bana oynuyor.
Şşş.
Kardeş önündeki adam oynuyor.
Target down!
Aa, terbiyesiz herif.
Lan
Nerede Okan?
Cover me!
Terminator çıktı.
Ya saklanmasa?
Her yerde.
Okan. Ne yapıyorsun lan orada?
Şşş.
Yalla goodbye. Bak bak bak.
Sezar arkandayım yiğidim. Hop.
Ya oğlum Okan çok saklanıyor, sessiz kalıyor. Öyle bir saçmalık mı var ya?
Ne saklanması ya, ne saklanması ya, ben orada bekliyorum seni ya.
Adam dümdüz saklanıyor, sessiz bekliyor.
Yok ya, öyle bir şey yok.
Lan bir yürü git ya.
Biraz daha saklanayım dur. Sait güzel yerlerde söylesem oraya saklan. Oo Sait'e bak nereye çıktı.
Oy ben öyle.
Güzel
Hmm, ben zaten aşağı
<laughs>
saklanıyorsun ha, helal.
indi valla.
Kardeş çok güzel yere geldim. Yemin ederim var Sezar beni burada vuramaz ha. Bak bak bak. Battal Gazi'nin kayıp çocuğu.
Ben de vurdum vallahi.
Oo.
Ben de vurdum.
Değmedi ama.
Canı gitmedi ama.
Demek ben vurduktan sonra şey yapmışsın.
Olabilir.
Oo.
Kardeş ne yapıyorsun ha?
Enemy down!
Hadi be.
Hop.
Hop! Lan! Okan!
Hava atacaktım lan.
Ay.
<laughs> Ne korktun lan sen öyle? Sait bıraksan koltuktan, koltuktan kalkıp koşacak ha.
Korkmadım lan. Heyecan yaptım.
No mercy!
Ya ben de vurdum.
Target down!
Oha. Nereden gördün sen beni kesin ile?
Reloading!
Ya bu sekiz x ile oynanmıyor ki burada. Kim taktı bunu ya? Çıkarayım ya.
Ya korkak gittin aradan vurdun değil mi? Oğlum orası kolsuzların yeri. Sen bilmiyorsun ama kolsuzların yeri orası. Bütün kolsuzlar oradan sıkıyor.
Half of the match is over, and the red team is
Gel buraya gel. Sen var
Ay!
in the lead.
Oo.
<laughs> İnsan dayısına tava atar mı?
İnsanın dayısını tokatlıyor oğlum, sen ne diyorsun? Gel buraya gel.
Çakal! Ya ikisi ikisine göstermemek için öyle yapıyorum da. İşte ikisi de aynı anda görüyor.
Helal. Kardeş oradan kafanı göstersene.
<laughs> Kaçamadım. <laughs> Oturarak sıkıyor. <laughs> Kolsuza bakar mısın? Oturarak sıkıyor. Oturarak sıkan kolsuz seni. Oy!
Expired!
Sait Allah rızası için aç izle. Aç izle, aç izle.
Ne yaptın lan? Dur bakacağım.
Target down!
Lan vuramadım.
Cover me!
Merak ettim ben bana vuruşunu da. Ona bakacağım. Oo. Aslanım. İyi vurmuş ha.
Ben normal vurmam.
Nice shot!
Oo. Kafan gözüküyor alo.
Aa.
E yeğenim. Hazır mısın?
Çok sıkıcısınız ya. Çok saklanıyorsunuz ya.
Ne saklanıyorsun lan?
Vallahi çok saklanıyorsunuz.
Böyle puşlayan kaç adam var oğlum? Senin base'inde geziyorum lan, base'inde.
Oğlum Yunus var ya nasıl saklanıyor biliyor musunuz hiç? Yunus'u gördünüz mü?
Kanka valla ben base'de geziyorum.
Yunus'un saklanışını gördünüz mü? Bir var ya duvara yani kök salıyor ha.
Expired!
Ya.
The red team
Nasıl çarpmaz
Oo.
is in the lead.
ya?
Ne yedin sen öyle? Kaleci aç izle.
Tamam. Şu an izledim. Yemin ederim var ya Okan bak Yunus'un ikizi ikizi yemin ederim bak. Duvar arkası ses vermeden bekliyor.
Ya çıkıyorum çıkıyorum. Ya çıkıyorum işte.
Korkak ya. Yemin ederim korkak ya. Kanka çıkmasana şuraya oğlum ya. Orası neresi oğlum? O saçma sapan yerlere çıkıyorsunuz ya.
Sait. Keşke keşke video açsaydık ya var ya.
Ulan Allah'tan tek başımayım. Ayağımda birisi olsa Allah bilir nereye çıkacaksınız.
<laughs> Nasıl nasıl şey oldu bak bak.
Bak yine çıktı oraya ya. Oğlum erkek olsanız zaten adam gibi karşıma çıkarsınız vallahi billahi. Adam değilsiniz ki.
Adam derken terbiyesizlik yapma lan. Kim adammış burada?
Korkaklar. Biri yerde biri şeyin üstünde, çatının üstünde ya.
Of. Ya var ya yeter yeter. Ha geldi.
Dead!
Of yedi ölmedi yedi ölmedi. Saçmalığa bak.
<laughs> Ben sana çatışmam oğlum. Direkt kaçıp gideceğim başka bir yere.
Nereye gidiyorsun lan?
Nasıl çıldırdı nasıl çıldırdı.
Evet. <laughs>
Killing spree for the red team!
Tam korkak yeminim var ya. Arkadaşlar bu adamlık mı bunların yaptığı?
Arkadaşlar size
Buranın üstüne çıkmak ne ya? Ambar boşta mı oynuyoruz? Karşı karşıya gelmek için değil mi?
Arkadaşlar videoyu beğenip like atmayı unutmayın.
Ha utanmadan bir de video mu çektin? O kadar tokatladım seni.
Nice shot! Dead!
Ah be.
Ya ya ha. Ay kalsın vuruyordun değil mi?
Hadi sarmıyorsun ya.
Reloading!
Uy! Oy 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 oy. Geç gene aynı yerden iki kişi yedim hani.
Bak abi dümdüz dursunlar sen vur istersen. Daşkın sen sende var ya vicdan diye bir şey yok. Vallahi.
İnsafsız kitap.
Karşıdakini savunacak ya. Yok yerinde dursun da.
Sait aa, aa, Sait aa.
Ulan a- hareket ettikleri halde vuruyorum zaten. Benim demek istediğim o değil. ikiye biriz. Çıktıkları yere bak.
Pis. Kardeş.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Pis insanlar. Vurdum bir tane Okan, canı az.
Yapma be.
Helal.
Tava atacağım onu, dur.
Adam karşıdakini savunacak ya illa. Diyor ki o zaman yerinde dursunlar vursun. Ben sanki ondan bahsediyorum. Lan çıkmasınlar ben zaten vururum.
Killed!
Lan pis herife bak nereye pusmuş. Ben de Okan'ı sıkıyor sandım.
Target down!
<laughs>
Cover me!
Zaman kalmadı ya.
Nerede Sezar?
Biliyorum ki en son sağ taraftaydı.
Buradayım.
O Beyzi atmıştır şimdi ya.
Ne atacağım lan korkak
Aa bu iyice buraya atmış
Ulan var ya.
ben siz miyim?
ya.